Hoş geldiniz tekrar efendim.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Beğendiniz mi şarkımızı? Lütfen bir günde ben sormadan söyleyin ya.
Vallahi gayet güzeldi.
Ben bu <laughs> konuklardan rica ediyorum yani.
Şöyle aslında ben hazırladım söyleyeceğim şey. <laughs> Ben söylemeyeyim, konuşmayayım, siz devam edin diyecektim aslında.
<laughs> Ay canım benim.
<laughs>
Güzel iltifatmış, bozmuşum, kusura bakmayın.
Estağfurullah, iltifat değil, gerçekten ağzınıza sağlık, sesinize sağlık.
<laughs> Sağ olun, şaka bir yana. Efendim Selahattin Yusuf, yazar İsa Hanginiz diye bir kitap yazdınız. Bu kitabı yazma fikri roman.
Roman, evet.
Nasıl çıktı ortaya? Daha doğrusu ne anlatıyorsunuz kitabınızda?
Ee,
Önce ondan bahsedelim.
şöyle, e, kitabın ortaya çıkışı işte yaklaşık on yıl önce düşünülmüş bir kitaptı aslında bu romanda. Bir takım hikayeler dolanıyordu kafamda.
Hı hı.
Efendim, toplumsal hayatımızda insan aklı ne işimize yarıyor? Akıllı olmak ne işe yarıyor? Hani derler ya, uyanık ol, akıllı ol. Bu ne işe yarıyor? Toplumda nasıl dolaşıma giriyor? Ondan sonra çok akıllı insanlar gerçekten çok iyi insanlar mı?
Hı hı.
Eğer çok iyi insanlar değilse akıllı olmak, çok akıllı olmak gerçekten peşinen çok iyi bir şey mi? Bunları sorguluyordum ben kafamda.
Ya da hani zeki olmakla akıllı olmak arasında fark var mı?
Tabii zeki olmak, tabii tabii bence zeki olmak zaten daha şaibeli bir şey artık.
Değil mi? <laughs> Değil mi?
Evet, o yüzden e, hayır, az akıllı olan kahramanların bir hikayesini anlatayım diye yaklaşık on yıl önce öyle bir karar vermiştim.
Hı hı.
Okumalarım oldu, işte altını çizdiğim yerler oldu, kafama taktığım şeyler oldu, toplum, sokakta, caddede gözle, gözlediğim, not ettiğim şeyler olmuştu filan.
Hı hı.
Ben bu derdimi işte bir romanda toparlamak kısmet oldu.
Harika. on yıl boyunca gözlemlediniz.
Bir dört ay önce, evet evet yani kafamdan geçirdiğim şeylerdi onlar. Tabii bu arada bir hikaye kitabım da çıktı etti ama yani ilk defa bu kadar benim de içime sinen bir kitapta topladım yani düşündüğüm şeyleri. Tabii romanda bir kurgu var, bir akış var. O da ayrı, yani romanın kendine özgü şeyleri var.
Hı hı. Kaç yıldır yazıyorsunuz?
Şeyler.
Kaç romanınız var?
Şöyle, benim toplam altı ya da yedi olacak şimdi.
Hı hı.
<laughs> T R T'de birdenbire şey oldu böyle, tam rakam söylemek gerek.
<laughs> Yok, hayır hayır.
Ee, altı kitabım oldu romanda, işte yedinci kitabım e, oldu.
Nasıl isterseniz öyle anlatın. Evet. Hı hı.
Ben çok erken yaşlarda üniversitede, burada Ankara'da siyasalda okurken son sınıfta başlamıştım.
Evet.
Ee, bir gazetede günlük yazılar yazmaya. Sonra edebiyat okumalarım devam etti.
Hı hı.
Ya, yani edebiyat yazmaya devam ettim. doksan altı iki bin on iki demek ki on kaç hep bayağı <laughs> bayağı olmuş yani.
Hı hı. Epey etmiş, boş verin. Öyle hızlıca canlı yayında hesap mesap <laughs> şaşıyor. Peki senelerce kitaplar yazdım, romanlar yazdım, biriktirdim diyorsunuz ve en sonunda da karar verdim. Ben e, daha az akıllı insanların profillerini çizeyim, onların hikayelerini anlatayım dediniz.
Tabii az akıllı.
Biraz delilik de mi var acaba? Deliliği de mi anlatıyorsunuz kitaplarınızda, romanınızda?
Şöyle Pınar Hanım, e, böyle hızlı bir şey söyleyeyim. Mesela bu Batı edebiyatında özellikle benim başlamam, bu işlere bulaşmam Batı edebiyatıyla oldu daha çok. Türk edebiyatı oldu ama ondan hemen çıktım, Batı edebiyatını şöyle bir kolaçan ettim. Sonra yeniden şimdi bugünlerde Türk edebiyatını okumaya başladım. Batı edebiyatında gördüğüm şöyle bir şey var. Mesela bizde çok olmayan bir şey. Orada İsa figürü, yani sadece işte bu Pasyon filmiyle gündeme gelen bir şey değil.
Hmm.
Batı edebiyatında çok derin bir İsa şeyi vardır, figürü vardır aslında.
Hı hı.
Yani o tutku ve çile dediğimiz Hazreti İsa'nın kendini feda etme şeyi vardır.
Hı hı.
Bu Batı edebiyatında ve son zamanlarda tabii sinemada bir tür budalalık, yani hemen Dostoyevski Budala romanını hatırlayalım ama onun gibi çok eser var gerçekten Batı edebiyatında.
Hı. Evet.
Eser olması önemli değil, Batı edebiyatının bünyesine sinmiş bir şeydir İsa figürü.
Hı hı. Hı hı.
Budala olarak. Yani biz budalayı işe yaramaz e, ve işte toplumun şaşkın ve yani hayatta bir şeye yaramaz, toplumun dışladığı bir figür olarak alırız.
Şaşkın gibi algılarız ama
Oysa bence Batı sanatında ve edebiyatında çok güçlü, hatta ana mihver fikirdir diye düşünüyorum İsa figürü.
besleniyorlar değil mi? Hı hı.
Ama e, ve bu iyilik ancak bu sayede olur. Budalalık sayesinde çok daha derin bir iyilik dünyaya gelir fikridir. Bu çok etkileyici bir şey.
Hmm.
Beni de çok...
Innocence is bliss diye bir cümleleri vardır. Şimdi kime aittir şimdi hatırlayamayacağım.
Hı.
Ee, yani hani cehalet, bilgisizlik, az bilmek mutluluktur.
Tabii onu mesela Bertrand Russell da söylüyor.
Değil mi? Heh, evet.
Vereyim bilgiyi geri, verin bana mutluluğu geri tabii.
Evet.
Öyle bir şey de var ama bana kalırsa Hazreti İsa aynı zamanda hakikatle temas etmiş. Yani tabii yani aynı zamanda işte bir hakikat dediğimiz ya da işte Allah dedikleri, Tanrı ne derseniz deyin, onunla temas etmiş ve bilginin hiç böyle bizim gibi yeryüzünde uğraşmaya uğraşarak bir çok az bir kısmını elde ettiğimiz şeyin tamamına temas etmiş bir figür olarak elbette ki bilginin tamamına e, hakim olduğu düşünülüyor, tahayyül ediliyor.
Bilgi aslında. Hı hı. Peki e, kitabınızın, evet kitabınızın adı İsa Hanginiz?
O bakımdan ayrıca önemli.
Dediniz ki insan, heh, tamam insanları irdeledim diyorsunuz ve bir taraftan da İsa ismini, adını ve figürünü yorumluyorsunuz.
Tabii ama bu bildiğimiz Hazreti İsa ile ilgili değil. O Türk, tabii, tabii.
Nasıl bunu e, potada erittiniz kitabınızda?
Evet. Şöyle diyelim, bir Japon yönetmen Akira Kurosawa mesela demin bahsettiğim Budala romanını da uyarlamıştır filmi bin dokuz yüz ellilerde ve dediğim gibi sayısız örnek vardır böyle. Biz de şimdi geçenlerde bir yerde okudum, Almanya'da konferans veren bir ilahiyatçı Türk, Hazreti İsa Efendimiz peygamberimiz dediğimde çok şaşırdı Almanlar, Protestanlar demişti.
E, nasıl yani siz peygamber olarak kabul ediyor musunuz, kabul ediyor musunuz diye Hazreti İsa'yı.
Hmm.
Tabii ki de, diye bu, bu sefer o şaşırmış.
Tabii ki. Hı hı.
E çünkü biliyoruz Batı'da edebiyatta özellikle Dante Alighieri biliyorsunuz şeytanın, yani cehennemde şeytanın yanına hemen Hazreti Muhammed'i koyar. Onların tahayyülü öyledir. Kabul etmezler. Hazreti Muhammed onlar için yoldan sapmış bir şeydir, e, figürdür.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Ama bizim için Hazreti İsa öyle değil. Fakat e, dolayısıyla bu kültürün, bizim kültürümüzün bize verdiği şey şudur. Biz çocuklarımıza İsa ismini koyarız. Çok vardır benim çocukluk arkadaşım.
Hı hı. Tabii.
Benim romanımdaki İsa bizim İsa. Yani Türkçe Türk İsa.
Hı hı. Evet.
Ama <laughs> bir şey de var tabii. Uzak bir gönderme de var.
Hmm, anladım.
Asıl Hristiyan olan Sven benim romanımda. Sven benim gerçekten kuzenimdir. Şimdi Almanya'da yaşıyor.
Hı hı, hı hı.
Babası Türk.
Gerçek karakterlerden beslendim diyorsunuz.
<laughs> Efendim. Tabii tabii ismi benziyor.
Peki Selahattin Yusuf'tan ne kadar yansıyor o karaktere? Hazreti İsa daha doğrusu, Hazreti İsa değil.
Hmm.
İsa nasıl biri?
Şöyle, e, şimdi benim sevdiğim bir yazar öyle söylüyor, öyle yol gösteriyor bize. Sonradan arkadan gelenlere diyor ki siz dünya görüşünüzü hiç yazmaya çalışmayın es, yazdığınız şeye, eserinizi. Çünkü zaten ondan başka hiçbir şey yazamazsınız der.
Hı, güzel, evet. Onu yazacağım diye oturmayın yani başına.
E, ben de şimdi tabii, tabii evet zaten ondan başka bir şey yazamayacaksın.
Zaten o dökülecek, öyle değil mi?
Şimdi e, ben de zaten benden hiçbir şey yazmayacağım diye oturdum açıkçası Pınar Hanım.
Hı hı, hı hı.
Yazarken, başlarken yani iki sene önce. E, fakat yazdığım her şey beni anlatır muhtemelen, kaçınılmaz olarak yani.
Hı hı.
Ama doğrudan hani bu beni anlatsın ya da bu şurada oldu, benim başımdan geçti diye bir hiçbir şey yok tabii romanda.
Ne kadar olsun. Hı hı, hı hı. Mutlaka bir parçanızı orada hissediyoruzdur değil mi?
Tabii, tabii, tabii ki, tabii.
Yorumunuzu. Harika. Ee, peki kitapta varoluşa dair sorular var aslında biraz da değil mi? Ben kimim, neredeyim gibi. İşte bu da galiba sizi, sizi bulduğumuz yer galiba değil mi kitapta?
Evet, evet. O, o soru çok tekrar ediyor roman. Evet, evet.
Hı hı.
Ee, çok tekrar eden bir soru. Ee, mesela kahraman herhangi bir yerde gündelik hayatında bir yere gidiyor, bir kafede oturuyor diyelim ki. Sonra pat diye hani ben kimim, neredeyim sorularını soruyor sürekli. Koordinatları sürekli kaybediyor çünkü.
Hmm.
E, o aynı zamanda bir varoluş sorusuna benziyor elbette ki.
Kesinlikle.
Şimdi böyle soran yazarlardan bir tanesi Jean-Paul Sartre.
Hı hı.
Ben romanlarını sevmem ama yazdıkları denemeleri çok severim.
Hı hı.
E, felsefi romanlar dediğimiz çok eski bir e, janrdır bu. E, bizde de vardır işte İbn Sina, İbn Tufeyl, Ada romanları yazmışlardır. Hatta Robinsonade romanlarının başlangıcı bunlardır. Felsefeyi romanla anlatmak. Ben bunu sevmiyorum. E, ama roman da roman, romanın içinde E, hep örnek verilir ya, elmadaki demir miydi?
Bununla işim yok diyorsunuz yani. <chuckles>
O elmada ne vardı? <laughs> Ispanakta mıydı demir? Olduğu gibi romanın içinde felsefe olur ama hiç hissettirmemek lazımdır onu.
Ispanak daha. <chuckles> Hmm.
Çünkü hem okuru sıkar bu, hem de onun yazılma türü var. Deneme yazarsınız felsefe anlatacaksanız yani.
Hı hı.
Roman, roman akmalı.
Evet, aslında böyle hani e, inadına inadına böyle iyice bununla beslemek, süslemek sıkıcı da gelebiliyor, öyle değil mi?
Çok sıkıcı gelir tabii.
Kitabı bıraktırtabiliyor bir kenara.
Bir de şöyle de diyebilir, iyi okurlar bu becerememiş bu yazar şeyi, e, roman yazmayı felsefeyle işi kurtarmaya çalışmış diye, diyebilir. Benim çok şükür öyle bir derdim yok. Ama şöyle bir şey var şimdi. Biraz önce siz e, bir şarkı okudunuz. E, ne bileyim sanatçılar, e, ses sanatçı, müzisyenler okuyorlar. Rahmetli Neşet Ertaş'ın mesela aynı zamanda büyük bir felsefeci olmadığını söyleyebilir miyiz?
Hı hı. Hı hı.
Söyleyemeyiz. Aynı zamanda büyük bir bilgi o.
Evet.
Ya da başka e, kadim eski sesimizi icra eden sanatçılar, değil mi, müzisyenler?
Hı hı. Aslında evet, çok güzel bir şeye parmak basıyorsunuz.
Onun içinde var o yani zaten mündemiç.
Aslında nasıl okuduğumuza bağlı, öyle değil mi?
Evet tabii, tabii.
Hayatı nasıl okuduğumuza bağlı.
Hayatı nasıl okuduğumuza bağlı.
Ben e, dümdüz işte e, sizin romanınızda hikaye bir şehir hayatında geçiyor, bir orman, sonra tekrar şehire dönüyor.
Evet, evet, evet.
Ben bunu şehir hayatında sadeceymiş gibi okuyabilirim. Ama istersem tamamen ruhani bir boyutta algılayabilirim.
Evet tabii, tabii. Tabii ki, tabii ki.
O biraz da okuyucuyla ilgili bir durum, öyle değil mi?
Tabii, tabii.
Nasıl isterse öyle algılar.
Zaten biz neysek o kadarını okuyabiliriz, o kadarını anlayabiliriz.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey var. Bir Almanca deyim var, çok seviyorum onu. Innere Besudelung diyorlar. İçsel yaramız neyse biz hayatı da öyle okuyoruz. Sadece romanları, kitapları değil, hayatı da öyle okuyoruz yani.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Belki sizin biraz önce okuduğunuz şey bazı insanları çok etkilemiştir. Düşürmüştür bazıları.
Kimisine de belki hiç değil mi bir şey ifade etmeyebilir.
Tabii ya o içinde derin derinliklerde hangi leke varsa onu e, par, yıkamaya çalışıyor.
Hı hı. Çok doğru. Yıkar. Onu yıkar. Güzel. Evet.
Ya da bazıları o lekeyi okşamaya, o yarayı okşamaya çalışıyor.
Hmm, hmm. Peki o orman şehir, şehir orman şehir demiştim.
Neyse onu sürdürüyor.
Ee, orada e, ne anlatmak istiyorsunuz? Neden? Bunlar da mı bir sembol?
Şöyle, bu tür e, romanlarda kahramanlar, yedi sekiz tane kahraman var benim romanımda. Genellikle baş başa kalacaklarsa bir adaya giderler. Hep geleneksel romanda böyle olmuştur. Geleneksel hikayede böyle olmuştur. E, benim kahramanlarım hem akıl hastanesinde baş başa kalıyorlar. Aslında orası da bir ada. Toplumdan kopmuş bir ada.
Hı hı.
E, orman da aynı şekilde. Orası da bir ada aslında.
Hı hı.
O e, toplumdan ve hayattan uzak kurulmuş bir evren.
Hı hı.
Onu yapmak için bir de benim için özel bir şey var. Orman e, bizim edebiyatımızda çok yok. Çünkü Karadenizli romancı çok yok diye <laughs> düşünüyorum ben. Ben Karadenizliyim. Efendim Doğu Karadeniz.
Ha, o yüzden diyorsunuz orman kaçınılmaz benim için.
Bir şey var yani, çocukluk şeyi var, takıntısı var bende ormanla ilgili.
Hı hı. Orman, yayla aslında hepsinde geçebilir, öyle değil mi?
Normal hayatımda da tabii yani kendi hayatımda da sık sık ziyaret ettiğim Bir kutsal mekanımızdır yani orman.
Hı hı. Benim de bir kaçış yerim diyorsunuz belki de, öyle değil mi?
Kaçış yerim. <laughs>
Peki bu evsizlik de mi o anlama geliyor? Ee, evsizlik.
Evsizlik şöyle, bu kahramanlarım aslında şöyle bir taraftan da şimdi budalalığı konuştuk başta. Tamam, e, hayat hayata başka bir şeyden, algıdan bakabilmek için budala karakterleri yazmam, yazmam gerekti. Tamam. Ama aynı zamanda bu karakterlerin zamanımızda çok olmayan birbirine kol kanat germe duygusu benim için çok e, şefkat ve birbirini bir bir e, başının çaresine bakmak, kendi başının çaresine bakmak çok yaygın toplumda artık.
Hı hı. Şefkat duygusu değil mi?
Fakat başkasının başının çaresine bakmak yok çok fazla.
Hı hı. Evet.
Ben o duygunun peşine düşmüştüm. Şimdi öyle olabilmesi için kahramanların hepsinin de düşmüş olmaları gerekiyordu.
Art niyetsiz olması gerekiyor. Birbirine muhtaç belki de biraz.
Şöyle yok ya, evsiz olmaları ya da işte bir şekilde dışarı düşmüş, çarkların dışına düşmüş olmaları gerekiyordu.
Hmm.
O yüzden kahramanların çoğu kopmuş aileden, evden, şuradan buradan vaziyette.
Evet, evet. Peki bu çizdiğiniz profile bakılırsa aslında bir mutsuzluk mu var karakterlerde?
Aslında ben mutsuzluk meselesine şöyle bakıyorum. En mutsuz olduğumuz zaman aslında bambaşka bir mutluluk yolunun kapısı bize açılır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bakıyorum öyledir yani, edebiyatta da öyledir. Ben en en derin duygumuzun, dün akşam başka bir arkadaşımızla da konuştuk. En derin duygumuzun hüzün olduğunu, üzgünlük olduğunu düşünüyorum. En derin duygumuzun, yani duygularımızı böyle tasnif edebileceğimizi düşünüyorum ben.
Hı hı. En derin, en güçlü ve en harekete geçirici bir yandan da öyle değil mi?
Duygu hüzün, çünkü bu çok normal.
Hı.
Biz e, olmamız, e, olduğumuz yerde sonsuza kadar yaşamayacağız ve biz bunun bilincindeyiz. Bu bizi e, içten içe, alttan alta e, üzen bir şeydir. Biz gurbetteyiz, uzaktayız yani.
Hı hı.
Gerçek memleketimiz burası değildir duygusu herkeste vardır. Zaten biraz e, ruhumuzda, psikolojimizde derinlere indikçe buna temas ederiz. Bu duyguyu dokunur, temas eder ve tanırız. Ona biz hüzün diyoruz.
Hı hı.
Her ne kadar popüler kültürde tanınmayacak hale geldiyse de bu kelime kullanırken de korkuyorum.
Hı hı. Hı hı. Ne hale geldi sizce?
Şimdi mesela aşk dediğimizde ne anlıyoruz? Es, yani e, şey, hüzün dediğimizde e, çok kolay dolaşıma giren, ben marmelat duygular diyorum onlara, çok şekerlenmiş duygular, kötü ballar oluyor ya, zaten de vardı memlekette kötü bal şeyi geçirdik bütün memleket olarak, geçmiş olsun.
Ya hüzün dediğimizde ne anlıyoruz artık? Evet. Evet. Evet.
E, şimdi bu kötü bal gibi oldu artık hüzün. Öyle bir şey değil ki. Çok derin, çok büyük, çok motive edici.
Hı hı, hı hı.
Efendim, bütün neredeyse güzel sanatların ve edebiyatın şeyidir. Hatta düşüncenin, tefekkürün de başlangıç noktasıdır bu hüzün.
Hı hı.
Eğer oradan kalkmadıysanız çok yol alamazsınız. Böyle garip bir şeydir o.
Hatta kalkamazsınız zaten değil mi?
Hiç kalkıp belki hiç araba çalışmaz yani.
<laughs> Çalışmaz, kesin motor çalışmaz, doğru söylüyorsunuz.
Donmuştur tabii. Evet.
Peki e, kitapta bir de büyük kötülük kavramı var. Sizce dünyadaki şu anda en büyük kötülük nedir?
Şöyle o kahraman, e, o kahraman e, Bu o budala ka- karakterlerden birisi o. Ee, bizim üstünden geçtiğimiz, farkında bile olmadığımız şeyleri çok güçlü algılıyor ve onlara sadece büyük küçük kötülük diye ad verebiliyor. Ancak o kadar kafası çalışabiliyor.
Hı hı.
Ee, mesela diyelim ki birisi şuradan koşarken düştü. Kötülük oldu diyor. Ama hastalanır, bayılırsa biraz büyük bir kötülük oldu diyor.
Hı.
Öyle sınıflandırıyor kendi kafasında.
Hı hı. Kendini kötü hissettiği her şey için kötülük diyor.
Kötü kötülük diyor, kötü oldu diyor.
Hı.
Çünkü böyle e, çıplak bir şeyle de, duyguyla da yaklaşabiliriz. Aslında budalaların e, gözleriyle dünyayı görmek birçok şeyi bizim gözümüzde tazeleyebilir. Yeniden bakabiliriz.
Hı.
Zaten bir edebiyatçı, bir yazar e, bunu yapmıyorsa başka bir şey yapmasın zaten. Yani bize nesneleri, olayları ve insanları tazeleyerek yeniden tanıtır bize.
Evet. Peki karakterinizin gözünde görünenler hep kötülük.
Yeniden tanıtır.
Çünkü aralardaki o aslında görünmeyenleri zaten düşünmek bile istemiyor, farkında bile değil belki.
Tabii. Evet. İstemiyor. Evet. Değil.
Az önce sorduğum soruyu tekrarlamak istiyorum.
Tabii. <laughs> Buyurun.
Sizce dünyadaki şu anda en büyük kötülük nedir?
<clears throat> En büyük kötülük, e, yani İsa hanginizin yazarı olarak be, benim söyleyeceğim şudur: bencilliktir. Çünkü benim romanımın karşısında durduğu şey bu, duygu bu, bencilliktir.
Evet.
Bencilliği izale edebilecek, ortadan yeryüzünden kaldırabilecek olan e, kadim gelenekler, din, gelenek, ne derseniz deyin, e, bunlara çare olacaktı.
Hı hı.
Ama biz yarayı da tanımıyoruz ki, yani bencilliğin gerçekten bir insanlık için büyük bir yara olduğunu, bir çıkmaz olduğunun farkına varmıyoruz ki merhemini yardıma çağıralım.
Hı hı. Evet. Şimdi
Böyle bir şeyimiz yok bizim, ihtiyacımız yokmuş gibi duruyor. Aslında büyük bir şey bence, eksiklik yani bu insanlar için.
ihtiyaç ve eksiklik. Peki şu an itibariyle ben de onlardan biriyim. Ee, okuyucu kitleniz kimlerden oluşuyor efendim?
Şunu ekleyeyim mi Pınar Hanım? Mesela bencillik deyince bazı okurlarımız ya da seyircilerimiz şey diyebilirler: savaştır efendim. Ama o da bencillikten çıkıyor. İşte bir tane e, petrol şeyi devi, e, isim veremiyoruz değil mi?
Vermiyoruz. Biz, biz biliyoruz.
Hiç önemli değil. Okey, tamam, olur.
<laughs>
E, diyelim ki bir tane silah tüccarı ya da şu bu filan, onun bencilliğinden çıkıyor yani.
Hı hı, hı hı, hı.
Onun için savaş dememek lazım. Hepsini birden anlatabilmek için bencillik diyorum.
Zaten bencilliğin büyüğü küçüğü de olmuyor dediğiniz gibi.
Tabii ki, evet, evet.
Yani hani seni hayatımda istemiyorum ile başlayan <clears throat> ya da sana yardım etmeyeceğimle başlayan bir şey seninle savaşacağıma kadar gelebiliyor. Bunun arasında biz dolduruyoruz.
Gelebiliyor tabii.
Yine aynı kavramla, öyle değil mi?
Tabii. Ben işte bunun, bu, bu kötü duyguların, büyük kötülüklerin tırnak içinde ortadan kalkabilmesi için bizim geleneğimizde yeterince birikim, güç, kuvvet ve anlayış, kavrayış var.
Fakat bu büyük zenginlikle yaşadığımız hayatın çıkmazları arasında damar tıkanıklıkları var. Bunları edebiyatçıların, sanatçıların, düşünürlerin açması gerekiyor.
Hmm.
Bence Türkiye'nin kaybettiği şey bu diye düşünüyorum.
Evet. Evet, dünyanın belki de.
Yani ama çok da gevezelik etmek istemiyorum tabii bu konuda.
Yani estağfurullah. Kimler okuyor sizi efendim, profil nedir?
Büyük laflar öyle. <laughs>
Gençler okuyor mu? O önemli benim için. <laughs>
Vallahi benim Twitter'dan aldığım şeylere göre gençler okuyor. Yani yaşı diyelim ki işte bilmem o yeni kitap okumaya üniversiteye başlayan, yeni üniversiteye başlayanlardan işte bir parça, evet, yani işte daha büyük yaşlardaki insanların ilgisini çektiğini de gördüm.
Hı hı. Hı, çünkü derin konulardan söz ediyorsunuz aslında. Hı. Harika.
Nadir de olsa.
Tebrik ediyoruz efendim. İsa Hanginiz adlı kitabın yazarı Selahattin Yusuf'la sohbet ettik.
Çok teşekkür ederim.